Merhaba arkadaşlar, kanalımın sevgili ve değerli izleyicileri, kanalımda hoş bulduk. Bugün sizlerle birlikte Yağmur Tanrısevsin hakkında konuşalım. 24 Ağustos 1990 doğumlu olan güzel oyuncu ilkokul, ortaokul ve lise eğitimini memleketi Mersin'de tamamlamasının ardından Marmara Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesini kazanarak İstanbul'a yerleşmiş ve oyunculuk kariyerini adım adım atmış. Yağmur Tanrısevsin adını Feriha Koydum, Güneşi Beklerken, İki Yalancı, Pis Yedili gibi Türkiye'nin en bilindik dizilerinden bazılarında oyunculuk sergilenmiş. Yer aldığı dizilerin yanında oynadığı reklam filmleriyle de adından söz ettiren güzel oyuncuyu daha uzun süre ekranlarda göreceğiz gibi duruyor. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Güle güle, kendinize iyi bakın. Bay bay.